yıllarda yıllarda. Balak'ta bir tane ağzına kadar kitap dolu. Eski kitap, Osmanlıca, Arapça kitap dolu. Yetkili birisi bir tane kane arabası kiralıyor, at arabası yani. Diyor ki bunları boşalt, kalişe at diyor. Para veriyor ona kitapları. O kitapları Adam yük bir arabasını, kani arabasını götürüyor, Halic'e atıyor. Bir seferinde de bunu Avusturya seferi görüyor. Diyor ki bu kitapları satar mısın bana diyor. Adam zaten atmaya götürüyor onları. Cennem minnet. Sözün kısası 15 liraya diyor. O bir araba kitabı alıyor oradan sefir. Ve bu kitabların içerisinde ne çıkıyor biliyor musunuz? Ne çıkıyor derseniz. Dünyada tek nüshası olan i̇bn Sina'nın kendi eliyle yazdığı El Kanunu Fittib. Dünyada tek nüshası olan i̇bn Sina'nın tıp kitabı. Kendi eliyle yazdığı kitap. Adam alıyor, Avusturya'ya götürüyor onu yani bugün. O kitap Viyana Müzesi'ndedir. O Karsin, e, Profesör e, e anlattığına göre. Diyor ki biz diyor eczacılık fakültesi olarak, bir Türk devleti olarak diyor bir kopyasını istedik vermekle bize diyor. Niye versinler ki? iyi de etmişler. Sen malına sahip çıkma. Yani bir zamanda böyle, ben çocukluğumda yaşadım onu. Çok böyle fazla bir şey yok yani. Evinizde bir Arapça Kur'an diye ya da bir Arapça kitap oldu mu suç olarak bize geliyor, alıp götürüyorlar size. Böyle bir dönemler yaşadık Böyle bir dönemlerde kitaplar, kimisi korkusundan yaktı, kimisi gömdü onları, kimi denize attı onları, kimini de yakaladı attılar. Ve dolayısıyla büyük bir hazinemiz böyle de telef oldu ya yurt dışına kaçtı. Ya yani ben gurur istire yedindiremiyorum onu. Dünyanın dördüncü büyük Osmanlı arşivi Beykrak şeyde e, Bulgaristan'da. Ya yani ben bunu bir kitapçı olarak ben bunu bir Türk olarak anladım Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ben bunu e, kendimi içime